Sevgili arkadaşlar, pek çok erkeğin bir kadına kur yaparken yaptığı hata onu kovalamaktır. Eğer arkadaşlık bölgesine alınmak veya reddedilmek istiyorsanız gün boyu onu kovalayın. Ancak onun sizi arzulamasını sağlamak için en iyi şansı yakalamak istiyorsanız kadınların sizi merak etmesi gerektiğini de kabul etmelisiniz. Bir kadını meraklandırmak demek, onun ilgisini çekmek demektir. Ne yaptığınızı, nasıl bir adam olduğunuzu, ona karşı hislerinizin ne tür olduğunu resmetmek için zamanlarını harcayabilirler. Bu birbirinden uzak zaman ve mekan muazzam bir arzu yaratır. Elbette bu sadece arzu etmekle kalmaz. Varlığınızı da daha değerli kılar. Kadınlar elde edilmesi zor ve elde tutulması kolay erkeklere değer verir. Çoğumuz elde edilmesi zor olan şeylere değer verme eğilimindeyiz. Eğer bize karşılıksız sevgi ve şefkat gösterilmiş olsaydı bundan hemen sıkılırdık. Daha da önemlisi ona değer vermeyiz. Neden? Bunun için çalışmamıza gerek yoktu ondan. Eğer bir şey onu hak etmeyen birine ücretsiz olarak verilirse doğal varsayım şudur arkadaşlar. Onun bir değeri yok. Sizi kovalayan birinin kendine saygısı olduğunu düşünür müsünüz? Bu soruya cevap kesinlikle hayır. Bütün gün telefonun başında oturan, konuşan, <laughs> mesaj atan birinin bir birey olarak potansiyelini gerçekleştirmeye kararlı ve motive olduğunu düşünür müsünüz? Elbette bunun cevabı da hayır. Benzer şekilde kadınlar da kendi onay ve tasdiklerini aramaktan başka bir amacı olmayan erkekleri çekici bulmazlar. Pek çok erkek bu fikirlere zihnini nasıl değiştireceğine dair rehberlik etmekten çok sanki baştan çıkarıcı bir teknikten bahsediyormuşum gibi yaklaşıyorlar. Bakın, güçlü, başarılı ve çekici bir erkek olmak için çalışıyor olsaydınız, bütün gün telefonun başında oturacak veya kadınların peşinde koşacak vaktiniz olmazdı. Yapacak çok işiniz olduğundan zamanınız değerli olacaktır. Ve ortaya çıktığınızda kadınlar zamanınıza ve çabanıza onları tüm gün boyunca kovalayan erkeklerden daha fazla değer vereceklerdir. Birbirine bağımlı olan ve bu şekilde yaşayan pek çok insan var. Bütün gün telefonda konuşarak çekiciliği ve arzuyu yok ediyorlar. İşte olay şu arkadaşlar. Kadınlar tüm ilginizi isterler ama bu onu yapacağınız anlamına gelmiyor. Çünkü bir erkek olarak hayattaki potansiyelinizi ve amacınızı yerine getirme sorumluluğunuz var. Bunları yerine getiremezken nasıl bir ilişkiye liderlik edecek bir erkek olabilirsiniz? Bütün gün kadınlarla konuşmaya başlarsanız hayattaki amacınızı unutur, bir birey olarak gelişiminize devam edemezsiniz.
Demek istediğimi anlıyor musunuz? Hayattaki diğer konularda çalışmalarınızı da engellemiş olacaksınız. Kadınların size saygı duymasını istiyorsanız onları evrenin merkezi haline getirmekten vazgeçmelisiniz. Yani sizin yine kadın önceliğiniz olsun ama bunu kontrol altında tutmayı öğrenin. Demek ki neymiş efendim? Kadınlar olgun erkeklere saygı duyarmış. Kadınların dikkatini çekmek için kovalamak, ikna etmek, engelleri aşmak gerekmiyor. Neden? Çünkü değeri olan bir erkek buna gerek duymaz. Gerçekten olgun bir adamın doğrulamaya veya kolay ilgiye ihtiyacı yoktur. Kadınlar erkeklerdeki çaresizliğin kokusunu alabilirler. Daha önceki videolarımda da anlatmıştım arkadaşlar. Bir erkekteki çaresizlik kadınların doğasına aykırı. Ancak onlara yer verdiğinizde sizi özleme fırsatına sahip olurlar. Ve kadınlar seni özlediğinde sana ulaşırlar. Size ulaştıklarında da onları arayıp görmeniz için fırsat yaratırlar. Kadınlara sizinle ilgilenmeleri ve sizinle bağlantı kurmaları için gerekli yer verdiğinizde romantizm de kendiliğinden gelişmeye başlayacaktır. Kadınlar kendilerini kovalayan erkeklerden soğuyorlar. Bunu pek çok konuşmada bizzatihi duyuyoruz. Çünkü arkadaşlar çok fazla erkek kadınların peşinde. Belki şu an bile çifter çifter mesaj atan erkekler ve onları umursamayan kadınlar var. Ve şu anda kadınlara hediyeler yağdıran erkekler ve onları umursamayan kadınlar var. Bir de bunların hiçbirini yapmayan ve kovalamayan bir adam var. Size soralım. Sizce kim kalabalığın arasından sıyrılır? Hayatını fazlasıyla yaşamakla meşgul bir adam. Kadınların kendisine gelmesine izin veren bir adam. Bu hayatta bolluk ve amaç zihniyetiyle yürüyen adam öne çıkan adamdır arkadaşlar. Kadınlara disiplinli bir erkeğin çekici olup olmadığını soracak olursanız muhtemelen yüzde doksan dokuzu evet diyecektir. Tek yapmanız gereken çok yönlü bir erkek olmaya odaklanmak. Böylece kadınlar size gelecektir. İşinizle meşgul olduğunuzda veya spor salonunda egzersiz yaptığınızda lütfen telefonlarınızdan uzak durun. Yaptığınız işin içine girin. Odaklanmanız gerektiğinde kendinize tünel görüşünü nasıl uygulayacağınızı öğrenin. Kadınlara sizi merak etmeleri için zaman tanıyacaksınız. Ancak işin önemli kısmı şu. Kadınlarla birlikteyken onlara tüm dikkatinizi vermelisiniz. Çekiciliği ve arzuyu bu şekilde geliştirirsiniz. Buradaki mesele kadınları görmezden gelmek değil arkadaşlar.
Sadece zamanınızı boş harcamamak. Bundan bahsediyorum. Bunun yerine işinize odaklanın. Herhangi bir zamanda ne yapıyorsanız, kiminle birlikteyseniz içtenlikle dikkatinizi ona verin. İşte o zaman kadınlar sizi merak etmeye başlar. İşin içine duygular girdiğinde sürekli kadınların etrafında olmanın cazibesine direnmenin ne kadar zor olduğunu biliyorum. Bu kısmı gerçekten çok iyi anlıyorum. Ancak disiplinli olmanız için kendinizi eğitmeniz gerekir arkadaşlar. Onunla birlikte olduğunuzda bunu mutlaka uygulayın. Mutlaka yapın. Ona tüm dikkatinizi verin. Eşlik etmenin de tadını çıkarın. Önemsediğiniz ve arzu ettiğiniz bir kadınla bağ kurmanın da keyfini çıkarmalısınız. Ne var ki bir erkek olarak sorumluluklarınızı da ihmal etmemelisiniz. Bu hem size hem de ona zarar verir. Tüm zamanınızı ona ayırmayı tercih etseniz bile onun saygısını kaybedeceksiniz. Bunu aklınızda tutun arkadaşlar. Mesafe kalbi de büyütür. Tekrar görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.